Atarım. Ne yapacağız? Milli Edebiyat dönemi ile alakalı Milli Edebiyat döneminin gelen özelliklerini ben e, bir liste hazırlayacağım size. E, ismen vereceğim. Mesela biriniz Selin Ömer Seyfettin olacak, işte İrem Ziya Gökalp olacak, Büşra Mehmet Emin Yurdakul olacak. E, bir özellik söyleyecek. Bunların resimlerini indireceksiniz. Biraz sonraki tanıtacağım programda e, konuşturacaksınız. Yani e, Milli Edebiyat dönemi genel özelliğini Ömer Seyfettin'in resmi konuşarak söyleyecek. Gülse Kotlu geldi. İşte maalesef ki bir tane bayan sanatçımız var. O da Halide Edip adı var. Onlar haricindeki hepsi erkek ve bizim grubumuzda <laughs> bayan ağırlıklı bir grup. Artık sesinizi birazcık değiştirir misiniz? Ne yaparsınız? Zaten kaydederken bir tık değişiyor sesimiz. Ee, şöyle bir avantajı var. Bu sefer cep telefonumuza e, indireceğimiz bir aplikasyonla yapacağız. Yani bilgisayardan uğraşmanıza gerek kalmayacak. Ben bu akşam sizin söyleyeceğiniz kısımları hepinize işte sen Mehmet Akif'sin, sen e, şusun, sen busun, senin sözcüklerin şu deyip e, atacağım. Muhtemelen de çarşamba gününe kadar tamamlarsınız. Şöyle yapayım. Bir dakika. Telefonu, telefon ekranımı bunu aşağıya alamıyormuşum. Yansıtmam gerekiyor. Bir bağlansın. Heh. Şimdi ekranımı görüyor musunuz? Telefon ekranımı.
Evet hocam.
<laughs> İyi. Şurada çocuğumun oyunu var. Şurada chatterpix diye bir uygulama var. Görmüşsünüzdür. Solda en altta. Gördünüz mü? chatterpix, bir de yanında Blaeberries diye yazan bir uygulama var. Biz Chatterpix'i kullanacağız. Blaeberries'i çok beğenmedim. E, aplikasyonu indirdiğinizde bir hesap oluşturuyorsunuz. Yine e, bu hesapla çok kolay, hiçbir şey yok. Remind me later diyelim. Mesela galeriye gidelim. Bir resim seçelim. Pardon, Take a Photo kısmına gidip şuradan galeriye giriyorum sol taraftan. Şuradan yine göstereyim. Şuradan galeri kısmına giriyorum. Ve burada ben Mehmet Akif Ersoy, burada benim kızçam var. <laughs> Seçiyorum. Mehmet Akif Ersoy'u seçtikten sonra yukarıda Next kısmı var. Next kısmına tıklıyorum. Bu arada gelen olursa görmeyeceğim.
Sonra diyor ki bana konuşturacağınız kısma ağzını çizin. Neresini konuşturmak istiyorsanız işte gözünü konuşturacaksınız, gözüne bir çizgi. Biz şu tam ağız kısmına bir çizgi çekiyoruz. Zaten hemen yakınlaştırıyor. Bakın çizgimi çektim. Ve altta mikrofon kısmı var. Mikrofon kısmına işte Milli Edebiyat döneminin ne özelliğini söyleyeceğim. Ee, ne diyelim? Dokundum. Milli Edebiyat Dönemi Yeni Lisan makalesi ve dilde sadeleşme hareketiyle başlayan bir dönemdir. Durdurdum. Bu arada bunun süre sıkıntısı var. Ble, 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 Blackberries yazan kısım e, diğer uygulamada ise böyle bir şey yok. Onun beş dakika daha uzun. Bunun daha kısa maalesef ki. Bakın oynata basıyorum. Durdurayım. Bu kadar yapacağınız şey. Daha sonra next diyoruz. E, buradan işte rengini değiştirebilirsiniz. E, aksesuar ekleyebilirsiniz. Ama tabii bunların hiçbirini yapmayacaksınız. <laughs> Biz bunları istemiyoruz. Ee, belki şöyle bir şey olabilir. Mesela bağımsız sanatçı vereceğim kişi buradaki e, alfabeye tıkladığında bir şey yazabilir. İşte bağım, dönemin bağımsız sanatçısı yazabilir. Mehmet Akif ve e, kimde? Faruk Nafiz Çamlıbel bu dönemde eser vermiş ama bu dönemin bağımsız sanatçıları olacağı için e, öyle bir not yazabiliriz. Sonra next dedim ve bittikten sonra telefonuma indirebilirim burada. Bu bu kadar. Şunu kapatalım. İndirdim telefonuma. Kaydetmiş oldum. Sonra da bunları bana atacaksınız. Önemli olan güzel resimler bulabilmeniz. E, çünkü işte Refik Halit'in falan böyle çok belli olmayan resmini bulursanız bu pek hoş olmaz. Daha böyle yakın çekim resimler olsun. Yapacaklarımızdan biri buydu. Diğeri de Blackberries adlı bir uygulama. Yine bu uygulamada da e, bir hesapla üye olup açıyorsunuz. Make dediğiniz kısma geldiğinizde diyor ki size bana bir resim yükle. Make dedin ama buradan resim seçelim. Şurada benim şunu Şunu alalım. Avatarımı. Use it diyorum. Bunu kullan. Herhangi bir kırpma yapacaksanız işte kesebilirsiniz. İşte şuradan biraz şöyle olsun falan deyip sonra yine next diyorum ve ağız kısmını ayarlıyorsunuz burada. Ancak bunun ağzı biraz komik oluyor. Yani ben onu beğenmedim. Bir de diğer uygulamanın Chatterpix'in şöyle bir avantajı var. Telefonda çıt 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 halledebileceğiniz bir durum. Şöyle ağzını ayarladım. Yan tarafa geçip işte mikrofon. Cumhuriyet, Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı diyelim. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı. Bitti. Ayarlıyor. Burada da Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı diyor. Gördünüz mü? Ağız, ağız kısmı çok oynuyor. Çok komik görünüyor bu uygulamada. Ha belki bu kolayınıza gelir. Bunu da yapmak istersiniz diye bunu da tanıtmak istedim. Ama chatterpix bence çok daha kolay yapılabilecek bir uygulama. Var mı sorusu olan? <laughs>
Yok hocam.
Benim tanıtacaklarım bu kadardı. Bu iki uygulama. Ancak bunu bir an önce halledelim. Aradan çıksın. Çünkü ne olacağı belli değil. Bugün sınav yok deniyor. Yarın başka bir şey çıkarırlar. Okulu erken kapatırlar. Her şey olabilir. <laughs> Artık her şeyi bekliyorum. Dilekçe verdiniz mi? Bir de onu sorayım.
Sınavlarla ilgili mi hocam?
Sınavlarla ilgili.
Ben daha hazırlamadım ama vereceğim.
Hı hı. Katılmıyorsunuz yani.
Ben katılmayacağım.
Hocam neden katılalım ki?
Hiç neden katılalım, değil mi?
Erken.
Doğru söylüyorsunuz. Haklısınız yani.